Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi Sasa'ya bir bakalım. Hazır yeni bir gün, <laughs> yeni bir rekor kırılmışken Sasa'yı bir inceleyelim. Arkadaşlar son video içerisinde söylediğim şeyler aşağı yukarı hepinizin aklında kalmıştır diye düşünüyorum. Yani kısa bir özet olacaktır belki de. Burada bir üçgen vardı. Üçgenimiz yukarıya doğru güzel bir retest ile beraber kırılmıştı. Yukarıya doğru devam ediyorduk biliyorsunuz. Burada özellikle endeks içerisinde bir hareket olmuştu. Biraz daha böyle çekilme gibi diyebileceğimiz. Bu hareketin olması zaten manidar bir yerde olmuştu Sasa için. Hem burada uzun vade için 2.272 Fibo değeri, aynı şekilde buradaki kısa vadede bir Fibomuz, yani 40-28 bölgesi içerisinde olmuştu bunlar. Endeksimizde de bir bakacağız şimdi. Yani Sasa'da biraz daha detaya ineceğiz tabii ki. Şimdi arkadaşlar burada genel endeks görüntüsü içerisinde ya endeks yükseliyor. Endeksin niye yükseldiğini kısa, yani artık biliyorsunuz çoğunuz diye tahmin ediyorum ama hani bilmeyenler için söyleyeyim. Niye endeks bu kadar yukarı gidiyor? Çünkü döviz bu kadar yukarı gidiyor. Yani eskiden hani bir döngü diyelim. Bir döngü vardı. Bir alıştığımız bir hareket vardı. Bu hareket neydi? Endeks eğer o gün artıysa işte dolar eksi olurdu, döviz eksi olurdu. Eğer döviz artıdaysa endeks eksi de olurdu. Yani ters bir ilişki vardı aralarında. Şu an bu değişti. Zaten yani siyasetçiler de, medyada hani pek çok insan ne söylüyor? Hani söyledikleri, kalıp olarak kullandıkları cümle şu: Türkiye artık farklı bir yola girdi diye söylüyorlar. Hani şahsi bir yorum yapmaktan uzak, ya söylemeyeceğim artık. Benim ne düşündüğümü çok kişi biliyor. Yani yanlış diye bakıyorum. Burada olanların oluş şekline en azından yanlış diye bakıyorum. İnsanların birdenbire yani akşamdan sabaha %5 paralarının erimesini ben kabul etmiyorum yani. Tamamen insanların sırtına binen bir yük arkadaşlar. Şimdi buradaki genel durum, endeks içerisindeki, borsa içerisindeki genel durum da o yüzden değişti. Yani ne oldu? Aynı şekilde hem döviz yukarı gidiyor hem borsa yukarı gidiyor şeklinde geldi. Yani doğrusal bir ilişki oldu aralarında. Bu Ya borsanın biraz yetişmeye çalışan bir hali oldu. En azından o şekilde söyleyebiliriz. Hani artarak, artmaya çalışarak, durmadan para girişi olarak ederek ki bu dolar sakinleştiğinde artık eğer bir gün sakinleşebilirse borsa için gerçekten garip bir rota bırakacak bizim için. Çünkü çok yukarı gidiyor. Hani durduk yere şuradan şuraya kadar geldik. Hani bunun elbette bir düzeltmesi de olacak. Hem döviz için hem borsa için. Neyse diyelim. Arkadaşlar ben baktığım zaman borsa için benim gözüme görünen yerler direnç olarak en azından şu 1946 ve 1972 bölgesinin aralığı benim için birazcık hani burası kuvvetli bir direnç dedirtiyor. Ha burayı aşarsa artık yani şu 2000'ler yıl olarak yani bizim yılımızı geçeriz <laughs> yani ve buranın üstüne gidersek, ama şu bölge özellikle kuvvetli bir direnç aralığı olarak görünüyor benim gözüme. Çünkü burası kısada gayet güzel uyduğumuz Fibonacci'nin ki 618 direnci arkadaşlar. Ya burası bunların aralığı tam bir direnç. Hani tek bir bölge olarak saymayacağım. Çünkü uzun vadede de 2272 Fibonacci noktası var. Hani bu da aynı şekilde bir direnç. Ya günü neredeyse rekor yerinde kapatmışız. O yüzden bunları konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Hani borsanın rekor bir yerinde kapatmışız. Sasa'nın aynı şekilde rekor bir yerine gelmişiz ki Sasa'ya hemen az sonra geleceğim. Buraya geçtikten sonra. Bence şu anda borsa endeksinden azade olarak ya da diğer faktörlerden azade olarak bir yatırım yapılamaz. Yani örnek veriyorum. Bugün mesela Merkez Bankası'nın yaptığı hareket aslında günler önce biz hani serbest piyasa, biz müdahale etmeyiz. İşte dövize ne olursa olsun hani biz dokunamayız diye. Ondan sonra yine tükürdüğünü yalayıp bugün tabiri caizse aynen dolar satmaya, işte döviz satmaya başladık diye açıklama yaptılar. Müdahale ediyoruz diye açıklama yaptılar. Ya bu biraz komiktir benim açıkçası. Yani fikrim o. Twitter'dan yazdığım şey de oydu. Ya bu genel plansızlık, genel ne yaptığını bilmezlik hali. Bu ya bir açıklama yapıyorsun, 2 gün geçiyor, 2 gün sonra farklı bir açıklama yapıyorsun. Yani ona tam ters bir açıklama yapıyorsun. Hani ne ileri görüşlülük var, <laughs> ne şey var. Hani özellikle de bunun Merkez Bankası gibi ülkenin en önemli kurumlarından biri. Belki de en önemlisi yani bazı görüşlere göre. Hani bunların yapması biraz rahatsız edici. Keşke düşse tabii ki.
Aynı şekilde o müdahale yapıldığı anda gelen bir şey, açıklamalar silsilesi diyeyim en azından. Ya yine aynı şeyler arkadaşlar. Hani biliyorum artık siz de sıkıldınız, ben de sıkıldım ama ya işte faiz neticedir, faiz sonuçtur falan o konuşmalar. Hani enflasyon neticedir, faiz sonuçtur konuşması ki aynı şeyi haftanın 5 günü duyar olduk artık. Hani bundan dolayı ne oldu? Döviz bir 13 civarlarında olan döviz ki 14 gördü neredeyse hafta sonu içerisinde falan. Hafta sonuna yakın bir tarihteydi herhalde. 14 gördü diye biliyorum ben. 14'ten ya bir 13'lerde falan takılıyorduk. Merkez Bankası'nın haberi gelince 12'ye kadar düştü. Hani 12.5'lara falan filan düştü. Ondan sonra konuşma başladı. Tak bir daha 13.20 bugün. Ya şu an nerede? 13.25'te. Sanal dolar nerede? 13.30'da. Hani birbirlerinin topuğuna sıkıyorlar artık. O şekilde söyleyeyim. Hani sen ne yapmaya çalışıyorsun, sen ne yapmaya çalışıyorsun. Neyse. O konuyu geçiyoruz ama konuyu geçiyorum da mesela ondan azade bir şekilde yorum yapmak dediğim gibi biraz zor yani. Dolar analizi olarak bakacak olursak çünkü işlere, yani görüyorsunuz TradingView 13.84'ü gösterebilmiş. Hani ben şu 15 bölgesine, yani şuradaki yerlere Merkez Bankası'nın bir ekstra müdahalesi olmadan, ki o müdahale de pek hani kolay olacak gibi durmuyor. Söylemler en azından o yönde diyelim. Yani şurası bana hayal gibi gelmiyor. Mesela örnek veriyorum. Yani dolar şu an dövizin 7'ye gitmesinden, 8'e gitmesinden geçen sene daha hani bir yıl içerisinde geldiğimiz yerler 7-8'e geri dönmesindense 20'ye gitmesi bana daha kolay geliyor şu an. Ki işin acı noktası bu zaten. Hani şurası bana çok bu politika devam ederse hani olmayacak şey gibi gelmiyor ki hani şunu da söylemek istiyorum çok kısa. Hani kur yüksek olsun, hani benim param değersiz olsun demen okey, tamam bunu yapabilirsin. Hani bu bir politikadır. Hani insanların reddettiği şey de bu değil zaten. Hani yüksek kur politikası falan değil. İnsanların parası yok. Hani eriyen insanların parası oluyor. Sıkıntı bu. Yani sen adama 5 lira kur duruyorken 5000 lira maaş veriyorsun diyelim. Hani kur 10 lira oldu, 10 bin lira verirsen maaş olarak bir sıkıntı etmez karşındaki insan. Hani alım gücü çünkü aynı kalır baktığımızda.
Ya o olmadığı için insanlar zaten reddediyor bu durumu. Hani durum da o tamamen. Ya kısa bir şey de yapayım dedim. Genel değerlendirme. Ama bunlara beraber bakmak gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi geçtiğimiz her gün yeni bir zirveye uyanıyoruz. Yeni bir zirveye bakıyoruz, çıkıyoruz, ediyoruz. Haliyle bu zirvenin elbette bir inişi de olacak yani bu çıkışın. O yüzden bunları da takip ederek, bunları da öngörmeye çalışarak bakmanızı ben herkese açıkçası öneririm yani bunları öngörmeye çalışın diye. Durum bu. Endeks için sıkıntılı gördüğüm aralığı söyledim, geçiyorum. Arkadaşlar Sasa içerisinde, gün içerisinde olan hareketler, yeni bir rekor, gayet güzel. Burada kısa vade içerisinde şöyle saatlik bir grafik çizeyim. Bakın burada bir çanak oluştu demiştik. Çanağın da hedefi hani şeye gayet yakın, buradaki direnç aralığına gayet yakın diye konuştuk. Yani Sasa'nın aynı şekilde yaptığı hareketler, yani şu 44.22 var ya, güzel bir belirteç, bir önceki yerle oluşturduğu şu an minicik bir çanak. Buranın altına doğru giderse biraz sıkıntı olacaktır. Bu saatlik grafik sadece gösteriyorum. Şuradaki direnç aralığı benim söylediğim yerin üzerine çıkılmış gibi görünüyor şu anda. Ama aynı şekilde aşağı doğru bir inme olmuş gibi. Ben bunu zaten saatlik grafik değil, en azından 4 saatlik veya günlük grafik içerisinde mum kapatmış mı diye bakacağım. Ve o şekilde baktığımda da bu benim direnç diye söylediğim yer. Şunu şöyle yan tarafa alalım bir. Ya direnç dediğim yer çalışmış gibi görünüyor arkadaşlar. Burada yani baktığımızda direkt grafiğe. Yani şurası şu anda en azından bir durdurmuş gibi görünüyor şu bölgem. Buranın da neresi olduğunu bir önceki videoda söylemiştim. 45.74 ile burası kısa vadedeki 1.272 idi. 2.414'ü uzun vadenin ise 45-44 bölgesiydi. Burada bir durmuş gibi görünüyor şu anda. Yarını görmemiz gerekecek büyük ihtimalle. Hatta haftalık kapanışı bir görmemiz gerekecek. Ama eğer bu bölge aşılır, eğer üzerine doğru gitmeye devam edersek bir sonraki Fibonacci değerlerini şu anda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. 48.88 bir sonraki kısa vade Fibonacci değerinin hareketi olacak. Böyle bir durum var. Yani şuranın altına inerse şu yatay alanın yani belki kısa bir belirteç olarak kullanılabilir. Buradaki artık şeyler ya belirteçler tamamen şey kısmına gitti artık. Nasıl söyleyelim?
Ya böyle bir saatlik grafikler içerisinde mi hareket ediyorsunuz? Bir saatlik grafikler içerisindeki hareketlere göre mi alım satım yapıyorsunuz? Yoksa 4 saat mi yoksa günlük mü noktasına gitti. O yüzden hani buradaki yerler belki yer söylenebilir ama çok net olmayacaktır. Ben o yüzden Fibonacci'ye bakıyorum şu anda. Bu bölgenin üzerinde şu an için yarın bu değişebilir. Mum kapatmış görünmüyor. O şekilde söyleyeyim. Yukarıya doğru gitmiş, fitil bırakmış. Gayet güzel. Ama üzerine çıkmış gibi görünmüyor şu an. O şekilde söyleyeyim. Üzerine çıkıp burayı destek haline getirse ne ala. Ben mesela şu 48 bölgesine, 48.88 bölgesine gelip örneğin bir buraya iniş yapsa, örnek veriyorum, ve burayı destek haline getirse daha çok sevinirim. Derim ki hani bir 8'e uyacak demek ki buraya. Durum bu arkadaşlar. Çok net bir değişim yok şu anda. Dediğim gibi yarınki şeyi, hatta haftalık kapanışı bir görmemiz gerekecek. Ama şu anda hiçbir şeyde daha bir bitme görüntüsü yok. Ne doların yani dövizin yukarıya çıkışında henüz hedeflere varılmış, bitmiş, etmiş bir görüntü var. Ne borsada var. Ama bahsettiğim dirençleri, hepsi için bahsettiğim dirençleri, gösterdiğim dirençleri takip edin. Dediğim gibi hiçbir çıkış, hiçbir yükseliş sonsuza kadar sürmez. Elbette bir yerde geri gelmeye başlar. Hani iyi bir şekilde o yüzden orayı tayin etmek lazım diye düşünüyorum ben. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım çenemle sizleri <laughs> kafasını şişirmedim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Herkese iyi akşamlar.